Selamünaleyküm arkadaşlar. Hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Evet, akşam ezanımız da okunuyor arkadaşlar. Rabbim herkesin dileğini, gönlündeki muradını kalbine göre versin diyorum. Evet, bugün sizlerle birlikte neler yapacağız arkadaşlar? Şöyle güzel pancar buğulaması mı diyelim, pancar göylemesi mi diyelim. Çok güzel bir pancar yemeği yapacağız sizlerle birlikte. Hemen patateslerimi ben şöyle yıkadım arkadaşlar. Kabuklarıyla beraber tencereme aldım. Hemen burada kaynayan suyumu şöyle arkaya alayım. Hemen patateslerimi haşlamaya koyuyorum. Bir yandan patateslerim haşlanırken pancar suyumu da kocaman tencereme koydum. Pancarlarım da burada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bahçe pancarı. Raziye ablam sağ olsun. Onu görmeye gittiğimizde pancar verdi bana. Ben de pancarlarımı güzelce seçtim. Baktım içlerinde böcük var mı diye. Evet, şimdi hemen pancarlarımı haşlayacağım arkadaşlar. Biraz daha suyumun kaynamasını bekliyorum. Şöyle hopur hopur etsin. Patateslerim de burada haşlanacak. Hemen kapağını da kapatayım. Hemen haşlansın. Çok güzel bir yemek olacak. Karadeniz'in güzel yemeklerinden bir tanesi de pancar göylemesi, buğulaması ne derseniz arkadaşlar. Evet, hep beraber yapacağız. Suyumuz kaynamak üzere. Pancarlarımı da şöyle hepsini kullanacağım. İlk önce haşlayacağım. Sonra soğuk suya koyacağım arkadaşlar. Sonra doğrayıp aşamaları sizlerle birlikte göstereceğim zaten. Evet, patatesimiz de haşlansın. Burada gördüğünüz gibi Raziye ablacığım bizi eli boş göndermedi sağ olsun. Elmalar, ayvaları anneme verdim, reçel yapacak. Hurmaları görüyorsunuz, söngeller, kabaklar. Allah kesesine bereket versin. Bahçesi inşallah bereketle dolar. Şöyle pancarlarımı da çekeyim sizlere. Suyumuz da kaynamak üzere. Evet, taze taze pancarlar arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Suyum da kaynamak üzere. Şöyle güzel bir kaynasın. Hemen pancarlarımı atacağım arkadaşlar. Patateslerimizi de koydum zaten. Şöyle hemen patateslerimize de bakalım. Patateslerimiz de haşlansınlar. Kabuklarını soyacağız. Evet, suyumuz kaynadı arkadaşlar. Hemen şöyle pancarlarımı tencereme veriyorum.
Bahçe gibisi var mı arkadaşlar? Baksanıza ne kadar güzel, taze. İnsanın kendi bahçesinde olduğu gibi olur mu? Şunların güzelliğine bak. Maşallah, subhanallah. Ağzına kapak kapaklayacağım arkadaşlar. Yemyeşil şöyle güzelce haşlansınlar. Dallarını da koparmadım hiç. Dal da güzel olur. Şöyle dallı dallı güzel bir pancar yemeği yapacağız sizlerle birlikte. Karadenizlilerin ilacı arkadaşlar. Karadenizler pancara ilaç derler. İlaç. Şöyle. Güzelce haşlansınlar şimdi. Evet, pancarlar haşlanırken ben de soğanlarımı soyayım arkadaşlar. Şöyle mor soğanlarım vardı. Mor soğan da çok lezzet verir yemeğe. Hemen şöyle mor soğanlarımı soyacağım.
<coughs> Elhamdülillah. Evet arkadaşlar, çok yaşayın dediniz. Duydum buradan. Çok teşekkür ediyorum. Allah hepimize uzun ömürler, sağlıklı günler nasip etsin. Evet, soğanlarımızı da güzel bir şekilde hemen tencereme doğrayacağım. Boş durmak yok arkadaşlar. Pancarımız kaynarken, patateslerimiz de haşlanırken hemen diğer aşamalarımızı hazırlayalım. Evet, soğanlarımı da şöyle hemen yıkayacağım. Evet, şöyle de iki tane sivri biberim var arkadaşlar. Sivri biberimi de doğrayacağım. Şöyle ilk önce soğanlarımı güzel doğrayalım. Çok ince doğramanıza gerek yok arkadaşlar. Evet, biberler de doğrandı. Hemen pancarımı şöyle alt üst edip karıştıracağım arkadaşlar. Oh, mis gibi kaynıyor zaten. Biraz dalı yumuşasın. Hemen alacağım.
Bismillahirrahmanirrahim. Evet, tencereme hemen biberimi bir de soğanlarımızı alıyoruz. Evet, patateslerimiz haşlanmak üzere arkadaşlar. Biraz daha kaynasın, alacağım. Evet, pancarlarımız haşlandı arkadaşlar. Hemen pancarlarımızı şimdi soğuk suyumuzu alacağım. Buraya da suyumu hazırladım. Şöyle pancarlarımızı sıcak suyumuzdan soğuk suyumuza aktaracağız.
Evet, pancarlarımızı şöyle toplayacağım arkadaşlar, dalından dalından. Şimdi bunları güzel doğrayacağız. Evet arkadaşlar, hemen pancarlarımı buraya alacağım. Suyu orada süzülsün. Ben de burada hem doğrayacağım. Soğanımı da ocağa verdim tenceremizi. Soğanlarımız kavruluyor. Evet, ben hemen şuradan doğramamı yapacağım. Sizlerle birlikte. Evet, soğanlarımız kavrulurken biz de hemen pancarlarımızı doğrayalım arkadaşlar. Hep beraber. Şöyle.
Çok ince doğramıyorum arkadaşlar. Yemek olacağı için hemen soğanımı da şöyle karıştırayım bir yandan. Evet, soğanlarımız kavrulurken biz devam edelim pancarlarımızı doğramaya.
Mis gibi kokular yayılmaya başladı arkadaşlar. Evet, şöyle acı biberlerim de var arkadaşlar benim. Hemen biberlerimi de ekleyeceğim. Biraz acılı yemek olunca daha güzel oluyor. Şöyle. Hemen biberlerimi de şöyle koydum. Hemen şimdi tenceremize soğanlı karışımımız gördüğünüz gibi kavruldu arkadaşlar. Hemen pul biber ekleyeceğim. Evet, hemen pul biberimi ekliyorum. Salça katmayacağım arkadaşlar. Pul biber rengini veriyor zaten. Şöyle güzelce karıştıralım.
Pancarlarımız doğrandı. Birazdan tencereye girecek arkadaşlar. Evet, pancarlarımızı hemen soğanlı karışımımıza ilave ediyoruz arkadaşlar. Şöyle. Evet arkadaşlar, biberlerimiz de biraz kavrulsun. Çok özür diliyorum. Hemen şöyle. Kavrulsun. Hemen patateslerimi de şimdi ocaktan alacağım arkadaşlar. Suyunu süzeceğim. Biraz soğumasını bekleyeceğim. Sonra yemeğimizin içeriğine nasıl katacağımızı tekrar sizlerle göstereceğim. Evet, tencereye biraz sıcak su koyacağım arkadaşlar. Lahanamızın üstüne şöyle çok az, çok değil. Şöyle suyla biraz kaynasın. Hemen patatesimizi ekleyeceğim. Şöyle karıştırayım. Ağzını kapatacağım.
Evet arkadaşlar, yemeğimiz kaynadı. Şimdi hemen patateslerimizi şöyle elimle ezeceğim. Hemen şöyle. Çok da ezilmeyecek zaten. Biraz da sıcak, ellerim yandı. Şöyle patateslerimizi ekliyorum. Şu çatalı verir misin hayatım?
Buyur hayatım.
Şöyle patatesi yaktığı için şöyle patatesi çatalla ezeyim. Şöyle. Tuzunu da koyacağım.
Bugün bana elde yemeğe kalmadı.
Yakınlaştıralım.
Hay maşallah, hay maşallah.
Evet, hemen tuzumuzu da ilave edelim. Evet, pancar gözlememiz görüyorsunuz arkadaşlar, güzel bir şekilde kaynıyor. Birazdan altını kapatacağım. Yaklaş.
Evet arkadaşlar, bugün de videonun sonuna geldik. Pancar gözlememizi de yaptık sizlerle birlikte. Güzel bir yemek oldu. Biraz sulu oldu böyle. Yiyenlere afiyet şifa olsun diyoruz. Sizlere çok teşekkür ediyorum. İnşallah desteklerinizi bizden esirgemezsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Allah'a emanet olun. Hayırlı geceler.